Nisan ayına özel Tunalar Fiat Ordu bayisinden kaçırılmayacak kampanyalar ile karşınızdayım. Fiat sahipleri dikkat! Tunalar Fiat Ordu bayisi olarak sizlere bu ay hem aracınıza hem de cebinize dost fırsatlar sunuyoruz. yirmi beş bin T L ve üzeri servis harcaması yapan müşterilerimize ister Fiat Connect hediye ediyoruz, ister uzatılmış garanti. Fiat Connect ile aracınızı cep telefonunuzdan takip edin, bakım zamanlarını kaçırmayın, sürüş geçmişinizi görüntüleyin, kısacası aracınızla her an bağlantıda kalın. Yok, ben daha uzun süre içim rahat etsin diyorsanız Fiat güvencesiyle garanti süresini uzatmak da sizin elinizde. Ayrıca online randevu alan tüm müşterilerimize yüzde beş servis indirimi de bizden. Hem sıra beklemeyin hem indirim kazanın. Ne güzel değil mi? Dahası var. Opar motor yağlarında bu ay özel yüzde yirmi indirim fırsatını da kaçırmayın. Aracınızın motoru bizimle daha sağlıklı, daha güçlü. Uzman teknik ekibimiz, orijinal yedek parça ve modern ekipmanlarımızla aracınıza hak ettiği değeri veriyoruz. Tunalar Fiat Ordu bayisini bekliyoruz. Kampanyalar yalnızca bu ay için geçerlidir. Acele edin. Tunalar Fiat Ordu sizin ve aracınızın yol arkadaşı. Hoşça kalın.